Arkadaşlar, bugün bir daha FEYİSCEMLİ video. Ailemin ismini söyleyeceğim. Ne? He, annemin ismi Işıl, babamın ismi Aydın, abimin ismi Kaan, ablamın ismi Ayşe tamam. Ablam işte parkta işte onları tek babamı göstermem lazım çünkü öyle. Öyle dur, kapı çaldı. Geldim. Geldim geldim. <laughs> Bunu adam pataklıyorum. Evet. Bu sefer evinin içini göstereceğim size. Şimdi göstereyim dur. Bu işte babam. Bu da ablam.
Merhaba.
Parktan geldi. Yani oraya göstermedim işte. Öyle sana. Ceketin burada ne alakası var? Neyse onu da boş ver. Koltuk böyle mi olacak? Dandik bir şey. Kalem buradan iş yok. Dur. Çekmecenin içine bir göstereyim. <laughs> Böyle çekmecenin içi. Evet, kapattık. Buramı bak, buramı da kapattım. Dur. Böyle. Bu. Dur şöyle yapayım. He, yakınlaştırmak yok. Ut. Ut. Ben yakınlaştırmıyorum. Ben geriye arkaya yapıyorum çünkü işte. Ay be. İşte süsleri göstereyim. Bunları suyla içmiyoruz. Çünkü süs olsun diye bunlar. İşte ne işi var burada?
Dur. Neyse. Koleksiyon son bir şey yok. Yani ablamın böyle hiçbir şey olmadığı, gitmediği yerler var. Mesela yani park ya da bir arı görmediyse gördü. Aslında bak. Bir şey göstereyim mi? Dın. Dın. İşte şuradaki park yok mu? Ha, şunun arkasındaki park vardı. Şöyle yapılacak evin. Orada işte arkasında park var. Dağın tepesinin arkasında şöyle bir fırtına gibi bir yerden geçip sonra da oradan rüzgar gülden geçiyorsunuz. Sonra da bir tane park görüyorsunuz. Orada bir tane koca bir arı vardı. O da beni ısırdı. Acısını kaşıyıp durdum. Ve sonra da ağlamaya başladım. Eve gidip soğan sürdük koluma. Ama şu an geçti. 4 yaşındayken. Eskiden. Ben şimdi eskiden deyim de işte yeniden artık ben artık yeniyim artık. 5 yaşındayım. 4 yaşındayken. Oyuncak. Bıçağı göstermek istiyorum. Bak böyle. Geri tehlikeli. Tehlikeli diyor. Fanta kapa. Evet. Ben işte kameradan çekiyorum. O yüzden ben ters diye görüyorum ama aslında videoda ters diye gözükecek mi, gözükmeyecek mi göreceğiz. Dıt. Şöyle bir şarkı söyleyeyim mi? Kandırdım naz yarim sonunda çılgın sözlerle. Görüşürüz. Bay bay.